Hayatı aldık gırgıra, şaka maka gidiyoruz. Teklesek de ara sıra, ite kaka gidiyoruz. Poposundan tuttuk çağı, dünya ile kurduk bağı, bıyığımıza badem yağı, koka koka gidiyoruz. Tabip bilir bize merhem, derdimize nedir merhem? Biriktirdik dirhem dirhem, okka okka gidiyoruz. Üstten gelir buyruğumuz, ayıklansın ayrığımız, ağzımızda kuyruğumuz, soka soka gidiyoruz. Bağırsak da avaz avaz, haram helal boş bir vaaz, dolmaz mide doymaz boğaz, tıka tıka gidiyoruz. İster arsa ister ev al, para gani çuval çuval, mudi sahte banka sanal, akka tokka gidiyoruz. Hak adalet dilde ömür, şimdi kalksa bizi gömer, boğazda ip belde kemer, sıka sıka gidiyoruz. Geçtik büyük ülkeleri, bitti sevda türküleri, kurduğumuz köprüleri yıka yıka gidiyoruz. Ziya Acar.